Abdullah Bey, Behiye teyzenin 30 yıldır engelli kızına tek başına baktığını biliyoruz. Peki mahalle muhtarlığı olarak bugüne kadar nasıl desteklerde bulundunuz?
Yani mahalle muhtarlığı olarak bizim çok yapabildiğimiz bir şey yok. Açık söyleyeyim bunu. Ama dışarıdan gelen mesela bu konuyla alakalı yardım etmek isteyen hayırsever vatandaşları kendilerini yönlendiriyoruz. Kendilerinin eğer ki bize ihtiyacı olduğunda haber ediyorlar. Gidiyoruz. İhtiyaçları doğrultusunda ne yapabiliriz, ne edebiliriz anlamında taleplerini dinliyoruz.
Bu tarz yardımlar haberlerin gündeme getirilmesinden sonra arttı. Neden hani basına yansıyana kadar bu durum bu şekilde bekledi sizce?
Valla daha öncelerden gelip gittiler buraya. Sosyal yardımlaşmadan da gelen gidenler oldu. Ama tabii şimdi biraz da basın yansıyınca daha değişik bir şey aldı, hale aldı. Ama normalde hem belediye hem de devlet tarafından öncelerinden bu özürlü vatandaşımızla ilgili ilgi ve alaka olduğunu biliyorum. Yani bilakis ben birkaç defa talepleri doğrultusunda yanlarına gittim. Bununla alakalı.
Peki bundan sonra Behiye teyze ve kızı Fatma abla için muhtarlık olarak neler yapmayı planlıyorsunuz?
Yani kendilerinden aile olarak bana benim yapabileceğim bir şey olduğunu talep ettiklerinde kesinlikle bütün işim kaydımı bırakır koşar giderim.